Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, harika muzlu truflar yapacağız. Bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tarifimize öncelikle bisküvileri hazırlayarak başlayalım. Bunun için videoda görmüş olduğunuz bisküvilerden 375 gram yani 2 paket bisküviye ihtiyacımız var. Robottan geçirilmiş haliyle 4,5 su bardağı oluyor. Evet, bisküvileri gelişi güzel bir şekilde robota kırıyorum ve un haline gelene kadar robottan geçirdikten sonra bir kenara alıyorum. Daha sonra genişçe bir karıştırma kabına 4 tane muz koydum gördüğünüz gibi. Benim muzlarım küçüktü. Büyükse 3 tane de kullanabilirsiniz. Muzları bir patates ezicisiyle güzelce eziyorum. Ve muzları püre kıvamına getirdikten sonra içerisine 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve dişe gelir bir şekilde ufalamış olduğum 1 çay bardağı fındığı ilave ediyorum. Ve daha sonra hazırlamış olduğum bisküviyi azar azar ilave ediyorum ve bir yandan elimle karıştırıyorum. Evet, bisküvilerin tamamını kullanarak güzelce yoğurup truf harcını hazırladım. Kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Yumuşak bir kurabiye hamuru kıvamında diyebilirim. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Gördüğünüz gibi yanıma küçük bir kaseyle su aldım ve avuç içlerimi ıslattıktan sonra harçtan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum ve dikdörtgen bir form vermeye çalışıyorum ve şeklini tamamladıktan sonra servis tabağına diziyorum ve ben şimdi truf harcı bitene kadar hepsine aynı şekilde şekil verip tamamlıyorum. Evet, trufların hepsini aynı şekilde tamamladım ve ben şimdi çikolatasını hazırlayana kadar trufları buzluğa kaldırıyorum. Evet, şimdi trufları kaplayacağımız çikolatayı eritmek için küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştirdikten sonra kaseye 200 gram beyaz çikolata ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Ben beyaz çikolata kullandım fakat sizler sütlü veya bitter de kullanabilirsiniz. Evet, çikolatayı benmari usulü eritmek üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe aldım ve tenceredeki suyu kaynatarak ve kaşıkla sürekli karıştırarak çikolatayı benmari usulü erittim. Şimdi kaynayan suyun üzerinden alıyorum ve trufları da buzluktan çıkarttım. Videoda gördüğünüz gibi trufların her yerini çikolataya buladıktan sonra yağlı kağıdın üzerine alıyorum.
Bu arada trufları buzluktan çıkarttığımız için çikolataya batırır batırmaz çikolata çok kısa bir sürede üzerinde donacaktır. O yüzden üzerinin narlarını çikolataya kaplar kaplamaz yerleştirmenizi tavsiye ederim. Evet, ben şimdi ikinci trufu hazırlıyorum ve gördüğünüz gibi çikolatası donmadan hemen üzerinin narlarını yerleştiriyorum ve ben trufların hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, trufların hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Evet, trufları bir servis tepsisine dizdim ve artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki yiyen herkes çok beğendi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Harika oldular gerçekten. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.